Evet arkadaşlar, bugün gene Başakşehir'e gideceğiz. Başakşehir'de işimiz var. Emir Öngören'in gençler. Ee, bunun için video başlattım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bugün biz bugün ne yapacağız biliyor musunuz? iki bin yirmi bir yirmi bir Aralık ayı Salı günü Bakırköy'e gidemeyeceğiz gençler. Başakşehir'de işimiz var. Başakşehir'e gideceğiz. Başakşehir'e giderken oradan araba ayarlayacağım Esenkent'ten. Arabaya bineceğim zaman, yola çıkacağım zamanlarda arabada başlatırım videoyu. Başakşehir'de bir tane orada ders verecekler. K'da bir derse yazdıracağım. Ondan sonra da Emir Öngören Bahçeşehir Esenkent'e geri dönecek. Evet, hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz üzere. Ne bay bay.